Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. Dalga mekaniğinin ikinci dersindeyiz. Soru çözüm kısmındayız daha doğrusu. Soru çözümleri her zaman söylediğim gibi çok önemli. Çünkü ösym sorularına benzer örnekler çözüyoruz arkadaşlar. Başlayalım. İlk örneği okuyorum hemen. İlk örnekte arkadaşlar bizden istediği neymiş bakalım. Yeşil ışık kullanılarak ışığın çift yarıkta girişim deneyi yapılıyor ve ekran üzerinde girişim deseni elde ediliyor. Bu deney düzeneğinde sadece ışığın rengi kırmızı olacak şekilde değişiklik yapılıyor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dalga boyu sıralamamızdı. En büyük dalga boyu kırmızıydı. Soruda yeşil ışıktan kırmızı ışığa geçiyoruz. Yani dalga boyumuzu arttırıyoruz. Hemen saçak genişliği formülünü yazıyoruz. Lamalar, danalar. L çarpı lambda çarpı L çarpı lambda bölü D çarpı N. Saçak genişliği bu. O zaman dalga boyumuzu arttırırsak saçak genişliğimiz artar. Birinci öncül doğru. Merkezi aydınlık saçağın yeri değişir. Hayır, sadece genişledi arkadaşlar. Sadece saçaklar genişledi. Merkezi aydınlık hala ortada. Bu yanlış oldu. Aydınlık ve karanlık saçaklar yer değiştirir. Böyle bir durum da yok arkadaşlar. Aydınlık karanlık saçakların yer değiştirmesi durumu yok. Bu iki ve üçüncü öncül için arkadaşlar, bizim ikinci ve üçüncü öncül için dediğim gibi kaynağı yukarı aşağı kaydırmamız ya da kaynaklardan, yarıklardan birisinin önüne cam koymamız gerekiyordu. Detaylı bir şekilde konu anlatım videosunda, dalga mekaniği iki konu anlatımında bunları anlattım tek tek. Oradan da tekrar edebilirsiniz unutmuşsanız. Yanlışı soruyoruz. O zaman cevabımız iki ve üç geldi. Hemen yandaki örneği yapayım önce. Kırmızı ışıkla yapılan çift yarıkta girişim deneyinde perde üzerinde oluşan girişim deseni içerisindeki bir P noktası üçüncü aydınlık saçak üzerinde yer almaktadır. Bu deneyde kullanılan ışığın rengi mor yapıldığında P noktasının yine aydınlık saçak, yine aynı saçak üzerinde yer alması için hemen çizim yapıyoruz. Ya özetle arkadaşlar, bakın çizimi yapacağım ama çizime gerek de yok soruda. Bir P noktası var. P noktası üçüncü aydınlık saçak üzerindeymiş. A üç üzerindeymiş. Dediğim gibi bunu hani yazmasına da gerek, çizmemize de gerek yoktu normalde. Desende mesafeleri belirleyen delta x değil mi? Ben aynı noktada yine aynı saçak oluşsun istiyorum. O zaman delta x'i korumam lazım soruda. Ama dalga boyu ile ilgili bir değişiklik yaptım.
Mor ışık kullanmaya başladım. Yani dalga boyunu küçülttüm. Bir önceki soruda da yapmıştık. En büyük dalga boyu kırmızı, en küçük dalga boyu mordu. Mora geçtiğime göre dalga boyunu azaltmışım ben. O zaman arkadaşlar delta x'in değişmemesini sağlamak için L'yi arttırıp dengeyi sağlayabilirim. Ya da dalga boyu üst taraf azaldı ya, N'i veya D'yi azaltarak eşitliği koruyabilirim. Yani dalga boyu azaldığında D de azalırsa e aynı oranı koruya, koruma şansım olur daha doğrusu. Yarıklar arasındaki mesafe, yani şurası D, D'yi azaltmak. Evet, bu olur demiştim. Perdeyi yarık düzleminden uzaklaştırmak. Perdeyi yarık düzleminden uzaklaştırırsak bu L mesafemiz pantla perde arası mesafeydi. L artar arkadaşlar burada. Benim istediğim şeylerden birisi de buydu. D'yi azaltmıştım. Burada onu da not edeyim. Perde ile yarık düzlem arasının kırıcılık indisini azaltmak. Kırıcılık indisi N'yi azaltıyor. Yine az önce anlattığım koşullardan birisi buydu. bir, iki ve üçün hepsini yapabiliyorum. Devam ettim. Şekildeki çift yarıkta girişim deney düzeneğinde lambda dalga boylu mavi renkli paralel ışınlar gönderildiğinde P noktasında aydınlık saçak meydana gelmektedir. Buna göre aynı deney düzeneği iki lambda dalga boylu kırmızı ışıkla tekrarlandığında arkadaşlar dalga boyunu arttırdım, bakın hemen bir tık küçülteyim. Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N. Neler olur diye soruyor. Dalga boyunu büyüttük. Delta x büyüdü. Delta x büyürse arkadaşlar desenler yukarıya doğru kaymaya başlar. Yani burası hangi saçak varsa burada bu yukarı atıyorum, buraya mesela K bir denk gelmiş olsun. Burada A bir denk gelmiş olsun. Delta x artınca ne olacak? K bir artık buraya doğru kayacak. A bir daha yukarıya bir yerlere kayacak. Tamam. Böyle bir değişiklik olacak. P noktasında karanlık saçak oluşur. Mümkün olma şansı var ama olabilir yazayım yanına. Kesin değil çünkü. Onun için olabilir yazacağım. A P noktaları arası, aha, olabilirdeki mantık da şu. Hani aşağıdaki bu A sıfır falan, hani şu an K bir ise oluyor da hani diyelim ki burada da saçaklar var. K bir A bir gibi düşünmeyin. Tekrardan o aydınlık olan yere alttan başka bir aydınlık gelebilir. Desen genişliyor ya, onun için bu olabilir yazdım. A P noktaları arasında girişim saçaklarının sayısı artar. Millet delta x'imiz bizim arttı ya. Delta x azalırsa saçak sayısı ters orantılı olarak saçak sayımız azalır. İkinci öncülümüz yanlış oldu.
A noktasında aydınlık saçak oluşur. Millet A noktası neydi? A sıfırdı, merkezi aydınlıktı. Merkezi aydınlığı değiştiren iki etki vardı. Kaynağı yukarı aşağı çekiyorduk ya da kaynaklar, yarıklardan birinin önüne cam koyuyorduk. Böyle bir durum yok. O zaman A sıfırın yeri değişmez. Başta aydınlıktı. Yine aydınlık olacak. Bu kesin. Soru kesinlikle oluşur sorusu olduğu için birinci öncülü alamıyorum ben. Tamam. Üçüncü öncülümüz doğru. Cevap yalnız üç. Birinci öncül çünkü olabilirdi arkadaşlar. Kesin değildi. Tamam. Kaydım yandaki soruya. Şekildeki Young deney düzeneğinde sarı renkli ışık ile aydınlatıp desen oluşturuyorum. Delta X aralığını arttırmak için. Hemen formülü yazıyorum. L lambda bölü D çarpı N. Delta X'i arttırmak istiyormuş soruda biz. Fant düzlemi birden iki konumuna getirme. Arkadaşlar bu durumda fant'a eğdiğimde yine konu anlatım videosunda anlatmıştım bunu. Şu D mesafesi daha kapanıyor bakın. D mesafesi kapanıyor. Azalıyor yani. E D azalırsa ters orantılı olarak delta X artar. Birinci öncülü yapabilirim. Fant ile perde düzlemi arasını camla kapatma. Arkadaşlar camın kırıcılık indisi havadan büyüktür. Yani kırıcılık indisini arttırdık biz. Kırıcılık indisi artarsa delta X azalır. İkinci öncülü alamıyorum. Sarı yerine kırmızı. Az önce üstteki sorularda da yapmıştım. Kırmızı, turuncu ve sarı diye gidiyordu. Sarı yerine kırmızı ışık kullanmak dalga boyunu arttırır. Dalga boyumuz artarsa delta X artar. İstediğim bir şeydir bu. Cevabımız bir ve üç bulundu. Hikaye bu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yine bakalım bir tane sorumuz var. Ne istiyor soru bizden, okuyalım. Young deneyi olarak da bilinen çift yarıkta girişim deneyi ile perde üzerinde aydınlık karanlık saçaklar oluşturulmuştur. Bu desen üzerinde bulunan bir P noktası üçüncü aydınlık saçak üzerinde bulunmaktadır. Üçüncü karanlık oluşsun istiyor. Hemen deseni kenarda tamamlıyorum. A sıfır, K bir, A bir, K iki, A iki, K üç ve A üç. Millet K üç A'nın aydınlık üçün altında bir yerdeymiş. Ben P'nin olduğu yere bu K üç gelsin istiyorum. Yani K üçün yukarıya doğru kaymasını istiyorum. Burada deseni genişletmek lazım. Desen genişlerse dışarıya açılır. Desen e, delta X azalırsa desen içe doğru kapanır. O zaman biz delta X'in artmasını istiyoruz. Hemen lamalar, danalar formülünü yine yazıyoruz. Olmazsa olmazımız bu konuda.
Işığın dalga boyunu arttırırsam evet delta x artar. Birinci öncülüm doğru. Yarık düz, düzlemiyle perde arasında kırıcılık indisi N'yi arttırmak. Millet bakın N artarsa delta x azalır. O zaman istediğim etki gelmez. Yarık düzlemiyle perde arasındaki mesafeyi arttırmak. L'den bahsediyor. L'yi arttırırsam bakın doğru orantılı delta x artar. bir ve üç doğru cevap oluyor. Geldim hemen yandaki örneğe. Young deneyinde ışık önüne yerleştirilen ince iki delikten geçtikten sonra perde üzerinde girişim oluşuyor. Standart olayı kullanmış soru. M noktası karanlık saçaktır. Arkadaşlar ortası A sıfırdı. Merkezi aydınlık saçaktı. Karanlık olma şansı yok. Eledik birinci öncülü. Delikler, <coughs> deliklerden biri önüne ince cam koyarsak arkadaşlar buraya cam koyduk diyelim. S bir gecikiyordu. S bir gecikince bütün desen yukarıya kayıyordu. Bütün desen yukarıya kayıyor demek ne demek? Bu K birin A birin A, K birin A sıfırın olduğu yere gelme ihtimali var demektir. Bunu aldık. Delikler ile perde arasındaki ortamın kırılma indisi arttırılırsa, yani n'i arttırıyoruz. Delta x o zaman azalır. Formülü tekrar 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 yazalım. Lamalar danalar. N artarsa delta x azalır. Arkadaşlar desen şöyle kapanır ama bakın. A sıfır değişmez. A sıfırı değiştiren iki tane durum vardı. Kaynağı yukarıya aşağı çekmek ya da yarıklardan birisinin önüne cam koymak. Bu ikisi dışında merkezi aydınlığın yeri değişmiyor. Cevabımız yalnız iki. Devam ediyorum. Soldaki soru. Bir Young deneyinde delikler arasındaki mesafe D, kullanılan ışığın dalga boyu lambda ve fantın perdeye uzaklığı lambdadır. Bunun üzerinden delta x üzerinden soru sormuş. Dümdüz hani şey sorusu, işlem sorusu, standart formülümüzün sorusu. Ya soru kalmadı. Bundan az soru koymuş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu soruyu da artık ne yapalım? Soru kalmadı. sekize tamamlayacağız. Standart benzer nitelikte bir tane soru çaktık artık. İdare edin. Normal standartta bir soru, farkındayım ben de. Ama ösym de böyle sorular sormuş yani. Farklı bir şey sormamış ki, bunlar neyse bunu koymuş. D azaltılırsa ters orantılı olarak delta x artar, doğrudur. Lambda azaltılırsa saçak genişliği doğru orantılı olarak azalır. L azaltılırsa saçak genişliği doğru orantılı olarak azalması gerekiyordu. Artar demiş. Yanlış. Yandaki soru, bakın bu soru çok beğendiğim soru. Bu soruya laf yok. Bitirişi dedim güzel yapalım öyle. Kapanış taçlansın yani konuda. Arkadaşlar bakın.
bir, iki, üç deney düzenekleri vermişim. Birincisi tek yarık, ikincisi çift yarık, üçüncüsü çift yarık ama cam koymuşum. Şimdi ne oluyordu? Tek yarıkta ortası daha geniş oluyordu. Tek yarıkta ortası geniş oluyordu. Diğerleri küçük küçük gidiyordu. Diğerleri küçük küçük gidiyordu. Tamam. Çift yarıkta bütün saçaklar eşit genişlikteydi. Bütün hepsi eşit genişlikteydi. Böyle bir muhabbet vardı. Cam koyunca ise desen camı koyduğumuz tarafa doğru kayıyordu. O zaman arkadaşlar bakın Y'de merkezi aydınlık daha geniş. Farkında mısınız? O zaman Y birinci deney düzeneği oluyor. Hangisi hangi deney düzeneği diye sordum çünkü. Arkadaşlar ikincisi bütün saçakların eşit olduğu, kaymanın olmadığı durum. Yani o zaman ikincisi bizim x'imize denk oluyor bakın. Desen normal, kayma yok. Bütün hepsi eşit genişlikte. M ise üçüncü olacak bakın. Cam koyduk, kayma var ya bakın bu üçüncüsü olacak. Kayma nasıl? Bakın tam orta noktaya merkezi aydınlık denk gelmiyor, tamam. Aşağı kaymış. Demek ki burada bir cam koyma muhabbeti var ki camın olduğu tarafa doğru desen kaymış. Eşleştirme sormuştuk zaten. Millet dalga mekaniği ünitesi birinci ve ikinci dersinde tamamladık. Bir sonraki dersimiz atom modelleri artık. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.